Şimdi ben Meral Akşener kimdir? Sayın Meral Akşener kimdir? Öncelikle buradan başlayayım. Ee, ben e, ben kendim bileli, bileli bir M H P kökenli, e, biliyorsun malum benim annem de ağadır, Türkmen ağasıdır.
Tamam hocam.
Hanım ağanın oğluyum.
Evet hocam.
M H P kökenli büyüdük. Özellikle size arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben Meral Akşener'i hayatım boyunca Ülkü Ocaklarında görmedim. Kendisi ülkücü falan değildir. Çiller zamanında İçişleri Bakanı yapmıştır. Buradan sana bir bomba haber vereceğim Aykut.
Tamam hocam.
Meral Akşener'in kocası kimdir diye Google'a yazmanızı e, dinleyicilerden rica ediyorum. Meral Akşener'in kocası kimdir biliyor musun Aykut?
Kimdir hocam? Çok önemli.
Yani programa da bağlanabilirler, sakıncası yok. E, rahmetli Abdullah Çatlı'yı biliyoruz.
Evet hocam.
Eski ülkücü, e, buradan mekanı cennet olsun, severdim. Avrupa'da da üç sene beraber.
Tamam.
Bunun yardımcısı vardı Haluk Kırcı. Biliyorsun solcular hep Bahçeli Evler katliamı diye ağızlarını alırlar.
Evet.
on iki tane Devsol militanı öl- ölmeden önce bunlar sekiz tane ülkücü çocuk kahvede daradılar Aykut.
Hı hı.
Şimdi bu, bu kahvede sekiz tane ülkücü çocukları darayan Devsol'un lideri Meral Akşener'in eşidir.
Öyle mi?
Tekrar ediyorum. Bak tekrar ediyorum. Bu sol, sol lideridir.
Dev solun lideri.
Girsinler Google'a baksınlar.
Allah Allah.
Çok oldun değil mi Aykut?
Çok önemli hocam. Bunu ben kenara not alayım, araştıracağım zaten.
Yaz. Arkadaşlar Google'a yazsınlar. Musa Hocam sarhoş musun diye de yazsınlar bana. İçmem biliyorsun ben. Hayatım boyunca içmedim. Tekrar ediyorum. Ee, şimdi Haluk Kırcı yaşıyor. Çıktı. Haluk Kırcı Bahçeli Evleri katliamı yaptı diye bunları hikaye anlatıyorlar gençlere. O, bugün kahvede sekiz tane ülkücü kişi, kardeşimiz tarandı Aykut. Bu sekiz tane ülkücü kardeşimiz tarandıktan sonra on iki tane Devsol militanı öldürüldü.
Evet. Evet hocam.
Ne yazık ki. on iki ölü böyleydi. Kardeşi kardeşe kırdırdılar.
Hı hı.
Ama şurada neden bir tane araştırmacı, ben araştırmacı değilim, ben tıp doktoruyum. Neden bir tane Allah'ın kulu Meral Akşener'in kocasının on iki Eylül'deki konumu nedir araştırmıyor? Yani dolayısıyla Meral Akşener dediğin kadın Aykut bana da dava açabilir, hiç umurumda değil. Güneydoğu'daki bizim Kürt kardeşlerimiz var ya, Aykut, bu P K K'nın doksan dörtlerde gece gelip Kürt kardeşlerimize bunlar zulüm yaptı.
Evet. Hı hı.
Gündüz de gelip bu Meral Akşener döneminde İçişleri Bakanlığı dönemi yaptığı dönemde Aykut, bunlar bizim Kürt kardeşlerimize zulüm yaptılar. Bak tekrar ediyorum. Bunun da sorumlusu Meral Akşener'dir. Ben Meral Akşener yaptırdı demiyorum. Ama sorumlusudur. Ben,
Hocam e, önemli bir iddia atıyorsunuz yani. Bu çok önemli bir iddia. Bunu arkadaşlarımız da bilmiyordur.
ben özellikle Güneydoğulu kardeşlerimden şunu rica ediyorum.
Bunlar bizim ümmeti Muhammed'den kardeşimizdir. Kardeşlik din kardeşliği. Sonra soy kardeşliği gelir.
Evet.
Anlatabildim mi Aykut? Dolayısıyla bugün Güneydoğu'daki kardeşlerim otursun, kalksın, Sayın Cumhurbaşkanımızın evin önünde beklesinler. Neden? Şu andaki genç kardeşlerimiz bilmez. Anaları, babaları Kürtçe konuşuyor diye linç edildiler.
Evet.
Dönemin başbakanı da Meral Akşener'dir. Aykut, dikkatini çekerim.
Evet.
Başbakan da Çiller'dir. Şimdi ne yapmış Sayın Cumhurbaşkanım? Gelmiş ve biz kardeşiz demiş. İnsanlar algılamamış. Kürt'le Türk genden kardeş değildir. Ama ümmeti Muhammed'den kardeştir. Sırat Köprüsü'nde bize ümmetin kim, peygamberin kim diye soracaklar Aykut. Atan Atatürk mü diye sormayacaklar. Dolayısıyla Güneydoğu'daki oy verecek kardeşlerimden rica ediyorum. Şehirleriniz ismini verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Hastaneleriniz bugün, ben yedek subay askerliğimi İzmir'de yaptım Aykut. Asteğmendim.
Hı hı.
İzmir bin dokuz yüz seksen üç senesinde Türkiye'nin en modern şehriydi. Bugün iddia ediyorum Şırnak, Hakkari, Yüksekova değil mi? Bunlar Türkiye'nin sürgün yerleri değil mi? İddia ediyorum gidin altyapısı, hastanesi, havaalanı İzmir'den daha iyi. Nereden nereye geldi? Bunu Sayın Cumhurbaşkanım yaptı. Özellikle rica ediyorum. Bizim Kürt kardeşlerimiz birinci sınıf vatandaştır. Bizim Kürt kardeşlerimizin H D P'ye, Yedili Zillet'e, C H P'ye, Meral Akşener'e ihtiyacı yoktur. Bunlar Cumhurbaşkanı olabiliyorlar. Değil mi? Biliyorsun bürokrat aram çok iyidir. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin gizli kasası MİT'in daire başkanı Hakan Fidan, Vanlı. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Efkan Ala vardı. Şu an milletvekili olacak Efkan Ala.
Evet. Ben elli tane sana sayayım.
Bekir Bozdağ gibi önemli konumda olan insanlar, Adalet Bakanı, Abdülhamit.
Bürokratlar. Evet, yeni, yeni Adalet Bakanımız. Gül gibi. E şimdi arkadaşlar, MİT'in daire başkanı Kürt. MİT, MİT. Bizim namusumuz. E şimdi bunları geçeceğiz. H D P dediğin maşadır. Bir tarafı İngiltere'ye gider. Bir tarafı Molla Barzani dönemine gider Aykut. Gençler bilmez. E, ta İngiliz, İngilizlerin sömürgesi döneminde. Bunlar, hatta iddia ediyorum, burada bayan dinleyici var. Bunların çoğu da sünnetsizdir. Ben Sayın İçişleri Bakanım Süleyman Soylu'yla biliyorsun haberim var. Çok çok defa beni götürdü. Ha, televizyonlarla beraber gittik. Hatta Namaz Dağı'nda kaldık Şırnak'ta üç bin metrede. E, biz gördük.
Evet, haberim var.
E, o kadar güzel kuleler yapmışlar ki Aykut. Şu anda biz Türk ordusu yerli ve milli, özellikle Aykut, Türkiye Cumhuriyeti ne zaman bağımsız oldu biliyor musunuz? Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda değil. on beş Temmuz darbesinden sonra iddia ediyorum Türkiye Cumhuriyeti bağımsız oldu.